Ki e, burada hemen şunu hatırlayalım. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden e, uzman bir heyet e, deprem, ilk deprem yirmi üç Ekim'den sonra e, bölgeye ulaşmıştı. Orada çalışmalara katılan yardımcı doçent doktor Beyza Taşkın şu anda hattımızda. Kendisine e, o çalışmalarla ilgili ayrıntıları ve Erdoğan'ın e, bu bahsettiği süreci e, soracağız. Hocam iyi akşamlar.
İyi akşamlar Atilla Bey.
E, efendim şimdi e, tabii sizi televizyonda da dinledik. E, Türkiye'de artık bu son gelişmeler e, nedeniyle sizin açıklamalarınızı e, dinliyor. Ben şunu soracağım. Sayın Erdoğan'ın sözünü ettiği, yani bilen kişiler e, burada bir e, probleme yol açtı imasında bulunuyor. Siz e, oraya giden bilen kişi olarak e, çalışan ekipte misiniz efendim? Sizi öyle e, kendinizi öyle değerlendirdiniz mi? Yoksa sizin oradaki pozisyonunuzu ben biliyorum. Yani İstanbul Teknik Üniversitesi'nin uzman ekibi e, bir e, bağlayıcı e, nihai bir e, raporlama için gitmedi. Ön hazırlıklar yapmıştı. Belki e, faydalı olur sizin burada anlatacaklarınız.
Tabii aslında bu fırsatı verdiğiniz için de ben <clears throat> ayrıyetten teşekkür ederim. Sizin de belirttiğiniz gibi üniversiteler deprem olduktan sonra bölgeye tamamen kendi inisiyatifleriyle bilimsel çalışma yapmak üzere girerler. Orada toparlayabildikleri bilgileri toparlarlar. Daha sonra bunlar tabii malzeme olabilir, zemin olabilir veya görsel bazı bilgiler olabilir. Yerinde yapısal ölçümler yapabiliriz. Sonra ofislerimize, üniversitelerimize geri dönüp bir takım incelemeler yaparız, hesaplamalar yaparız vesaire. Bu ders depremlerden.
O, hocam, hocam tam bu noktada, hocam tam bu noktada şunu sorabilir miyim? Bu gidişiniz tabii siz de e, kamu otoritelerine bilgi veriyorsunuz. Valilik hani bir bilgilendirme babından oluyor zannediyorum.
Tabii tabii şöyle oluyor.
Yani onlar sizden şunu istemiyorlar. Madem geliyorsunuz bir örneğini de bize verin, yardım edin. Bakın biz yetemiyoruz buraya. Sizin raporlarınızı da biz e, bu e, tespit komisyonları raporları gibi muamele ederiz diyorlar mı? Yani öyle demiyorlar.
Hayır, olmaz çünkü öyle bir yetkimiz yok bizim.
Ha diyelim ki hani acil durum diye, acil durum diye böyle bir inisiyatif kullanmış olabilirler mi diye düşündüm ben ama değil.
Şöyle oluyor bakın. Yok, hayır, olamıyor. Yani bunlar çünkü yasalarla belirli olan e, hususlardır.
Belirli.
Hasarı kimin tespit edeceği, kimlerin çalıştığı, daha önceden kimlerin bu konuda eğitildiği belirlidir.
Doğru.
Hasar tespit ekipleri de tamamen tanımlı, bilinen kişilerden oluşmaktadır. Biz tabii şunu yaparız. Yani tek, Teknik Üniversite ekibi tecrübeli bir ekiptir.
Tabii.
Hocalarımız yıllardır bu işi yaparlar. Bizler devam ediyoruz. Bizden sonra da devam edecektir. Biz deprem bölgesine gittiğimiz zaman tabii ilk etapta bir kriz masasını ziyaret ederiz. Biliyorsunuz afet durumunda ilgili ilin valisi başkan olur.
Tabii.
Dolayısıyla valiliği ziyaret ederiz. Kendilerinden e, mesela biz öncelikle bazı bilgiler talep ederiz. Mesela bunlar yerel e, haritalar olabilir.
E, hasarın nerelerde yoğunlaştığına dair bilgiler olabilir. Bu sırada kendilerine de teklif götürürüz. Bizden istediğiniz, acil bakılması gerekli olduğunu düşündüğünüz, yardımcı olabileceğimiz bir takım binalar var mı veya e, hani herhangi bir husus varsa.
Evet, evet.
E, bu sefer de biz bunu yaptık zaten. yirmi altı Ekim'de biz araziye vardık. Sabah hemen Vali Bey'in yanına gittik. Vali Bey bize çok büyük destek sağladı. Sağ olsun. E, artı AFAD ekipleri de bütün dokümanlarını bizlerle paylaştılar. E, Vali Bey'in bizden rica ettiği yaklaşık on on beş tane kamu yapısı vardı. Bu kamu yapılarına hani hızlıca gidip siz bir bakabilir misiniz, bir değerlendirebilir misiniz ve bu kamu yapılarının durumlarını bana bildirebilir misiniz diye.
Ha, güzel. Onu mesela yaptınız orada müspet.
Tabii biz kamu binalarına dair eğer böyle bir talep olursa biz bu hizmeti çok hızlıca veririz. O hizmeti verdikten sonra yollarımız ayrılır. Bize tabii ihtiyaç duyarlarsa bizi çağırırlar, bulabilirler. İletişim numaralarımız her yerde mevcut.
Doğru.
Ee, sonra biz bilimsel çalışmalarımızı yapmak üzere ayrılırız e, devlet yetkililerinden.
Hocam tam orada belki bir haberi kaçırmayayım. Sonra beni dinleyenler e, ayıplamasınlar. Kamu binaları arasında sizin baktığınız tehlike arz eden bir bina var mıydı? Mesela bura, ismini istemiyorum. Yani burada çalışılmaz.
Evet evet ben size söyleyeyim.
Bunu terk edin burayı dediğiniz oldu yani.
E, on on beş bina içerisinde şunu gördük biz. E, bunlardan bir yüzde otuzu hiç hasarlı değildi. Kullanmaya devam edebilirsiniz dedik.
Hı hı.
E, geri kalan mesela şöyle söyleyebilirim çok kabaca. Yani iki tane binada hasar durumu tespit ettik ve kullanılmasın bu bina dedik.
Tamam, ben bunu zaten önemli olan bu hocam. Şimdi peki orada vilayette mesela şöyle bir soru da gelseydi çok iyi olmaz mıydı? Bu otelde kamuya ait sayılır. Yani şu manada hizmeti bütün insan...
Nasıl kamuya ait sayılıyor?
Şu çok, çok özür dilerim. Hayır şunu yok.
Turizm Bakanlığı'na bile bağlı değilmiş.
Düzeltiyorum. Hayır düzeltiyorum. Şunu söylüyorum. Hani kamusal bir hizmet yapıyor anlamında.
Ha evet evet.
Herkes orada oturuyor, kalıyor. altmış tane oda var. yüz elli kişi.
Tabii tabii.
Yani okul gibi düşünseniz bunu, deseniz ki ya şuraya da bir bağlayıcı rapor verseydiniz belki çok şey çizgi değişirdi diye. Yani ben orada sizi tenzih ederek söylüyorum. Yani işleyiş gereği kamu binalarındaki memur da otuz tane memur var. Yani otelde daha böyle kalabalık, riski fazla olan yer. Keşke o, o sistem öyle çalışsa desem, siz katılır mısınız bana?
E, tabii çok haklısınız. İdeali budur bu işin. Ama bakın e, biz kamu yapılarının hepsine de bakmadık. Şimdi afet yönetimi açısından ele aldığınız zaman deprem sonrasında bir müdahale süreci vardır.
Evet.
Müdahale sürecinde mutlak surette çalışması gereken kamu binaları vardır. Bu hepsi değildir. Acil olan nedir? Örneğin emniyet güçlerinin çalıştığı binalar, hastaneler, itfaiye binaları, hayır okullar bile değil.
Tabii, tabii, tabii. Okullar, değil mi? Hastaneler.
Okullar tatil edildi, bitti.
Okullar bile değil.
Biz bir tane okula bile bakmadık.
Doğru.
Saydığım kamu yapılarının içerisinde okul yok.
Doğru. Doğru.
O kadar çok kamu yapısı var ki hiç onlara bakmadık. Acil servis vermek durumunda olan kamu yapılarına baktık.
Ve bitti. Bize talep gelseydi elbette ki resmi olarak bizi görevlendirselerdi, görevlendirecekleri her bir binaya biz bakardık seve seve.
Bitti. Yapardım. Hocam, hocam ordu evine baktınız mı? Ordu evi lafı
Hayır, bakmadık. Orada evine bakmadık.
Ha, ordu evi galiba kendisi bakmış. Bugün bir astsubay ordu evinde e, problem görüldüğü için kalmamış orada, otelde kalmış, orada rahmetli oldu. Yani çok enteresan geldi bana. Acaba ben de televizyonda e, beş buçukta duydum.
Oo, bu haberi sizden yeni duyuyorum. Allah rahmet eylesin.
Çok ilginç. Yani ordu evinde dağıtım için gelmiş o izinden. Ordu evinde kalacakmış. Demişler ki ordu evinde şu anda güvenli değil ama o raporu askeriye kendi imkanlarıyla mı aldı bilmiyorum. Bakın orada bir hayat kurtulmuş ama öbür tarafta olmuş. Peki hocam, Sayın Erdoğan'ın sözlerinden alınganlık yara, e, ya, durumunuz var mı? Yani sizin,
Yok, bizi kastettiğini hiç düşünmüyorum. Bizim bir ilgimiz yok.
ben de öyle de hani bilim adamları, üniversiteler diyor da acaba dedim sizi de yanlış anlamış olabilir mi Ankara'ya giden bir...
Hayır, bakın AFAD direkt Başbakanlığa bağlı bir kuruluştur. AFAD e, e, hasar tespitlerini yapmakla yükümlüdür. Ona dair eğitimleri ve ekipleri vardır. E, AFAD'ın yapmış olabileceği bir hasar, bir hata varsa Sayın Başbakan'ın ben onu kastettiğini düşünüyorum.
Tabii. Ya bir de orada üniversite lafı var ya hocam, bir de üniversite ya da AFAD dedi, ben oradan şey yaptım.
AFAD çalışanlarını.
Hani yanlış anlama diye söylüyorum ben, çünkü sizin bir raporunuz yoksa.
Yok, hayır. Yani üniversiteyi ben duymadım. Üniversite dediğini duymadım.
Yok, üniversite ve şey diye var yani Erdoğan'ın bandında, onu siz bağlantıda dinleyebildiniz mi?
Yok, duyamadım.
Dinleyeme.
İyi duyamadım.
Tekrar tekrar bir verebiliriz onu. Acı yapıcı az sonra e, hazır mı acı? Dinleyelim hocam, tekrar bir konuşuruz.
Ve bizler tabii burada yasal süreci de çalıştıracağız. Kimden olursa olsun, ister üniversite camiasından olsun, ister AFAD'dan olsun, nereden olursa olsun. Kim burada oturulabilir şeyini vermişse bunlarla ilgili de yasal süreci başlatacağız. Zira bizler her şeyi bilen insanlar değiliz. Bu bilen insanları buralarda istihdam ediyoruz.
Evet hocam, orada o vurguyu dikkat ettiniz değil mi?
Şimdi dikkat ettim. E, Başbakan haklı tabii. Yani ne diyebilir ki?
Evet.
Kendisinin de belirttiği gibi konunun uzmanı değil. E, kendince doğru olduğunu düşündüğü bir sistem kurup uzman insanlarını içerisine yerleştirmiş, eğitmeye çalışıyor, görevlendiriyor.
Tabii tabii.
E ben başbakan olsam ben de tabii ki böyle söylerim.
Doğru.
Gayet de iyi söylemiş, ağzına sağlık diyeceğim ama biz tabii teknik üniversite olarak bunu hiç üzerimize almıyoruz doğrusunu isterseniz. Çünkü bizim alakamız yok. Bugün bir basın toplantısı da yaptık. E, tabii bakın bir takım konuşmalar spekülatif olarak çekilip yanlış anlaşılmalara sebebiyet veriyor. Bizim de bir arkadaşımızın yaptığı açıklamalar, inceleme heyetinden e, bir arkadaşımızın sanıyorum böyle bir yanlış intibada e, şey yaptı, neden oldu.
O Pınar hocamızın mı hocam?
Ve bir tane gazete, evet, bir tane bir tane gazetede doğrusunu isterseniz böyle adını da anarak ama böyle miş muşlu bir yazı çıktı.
Pınar Çağlayan, evet.
Bugün kendisi de arkadaşımız açıkladı ki yani zaten hep beraberdik, hiç kimse o otelin anca yani köşegen sokağına kadar yaklaştı. Biz o binaya girmeye çalışmadık çünkü binaların içine girme tarzında bir inceleme yapmıyorduk. Biz ön inceleme çalışması yapıyorduk. Çünkü önümüzdeki hafta oraya gitmeyi düşünüyoruz.
Tabii.
Ona altyapı hazırlamak üzerine harita üzerinde bir araştırma, envanter çalışması yapıyorduk.
Yani sizi, evet, sizi de ben çok dikkatli dinledim. Pınar Çağlayan hocamı da dinledim. Yani orada sizin söylediğiniz dışarıdan kaplanmış, e, yani e, sisteme baktık ama birkaç arkadaş baktı dedi.
Yani not bile alamıyoruz o da binalar hakkında.
Öyle dedi. Evet, biz görevli değildik, dağıldık, incelenmemiştir dedik.
Evet.
Yani otele de incelenmediğini söyledik diyorsunuz.
Tabii tabii.
Zaten hocam oradaki sorunu e, çok aslında hepimiz anlıyoruz. Yani anlayacak e, şeyimiz var Allah'a şükür herkesin. Yani şu, e, siz oraya geliyorsunuz, e, oteli işleten insanın eline burada bir şey yok, çalışabilirsin diye bir şey verseniz o da herhalde belediye gelecek, ya sen çalışamazsın ya da valilik hayır benim raporum var çalışacak. Hayır, orada bir rapor siz yani sizin sorgulanacağınız bir e, süreç başlamamış bile orada daha.
Hı hı.
Yani bu çok sağlam bir şey diye atıyorum bir ay, bir, bir ay sonra da e, verilebilir. E, bu facia da yaşanmazdı. Onlar tamir ederdi ama şunu demek istiyorum. Oradaki işletmeyi yeniden e, açıp insanları konaklatacak hale getiren bir e, müteşebbis var. Bir girişim birisi var.
Biri var, evet. Bakın, e, yani şöyle bir şey.
Peki ona kim dur diyecek? Yani bir rapor diyecek.
Bu iş ahbaplık, dostluk da olmaz.
İşte öyle diyor.
Yani evet, aynen öyle.
Arkadaşlar geldi baktık diyor. O değil ki. Olmaz ki.
Kendisinin beyanatını ben de televizyonun bir tanesinde dinledim. E yani şimdi diyor ki ilk depremden sonra ben bütün kolonlara baktım. Dört tane de mimar arkadaş getirdim. İncelediler, kullanılabilirsiniz dediler. Ve ben de kullanımı açtım diyor. Bugün gene gazete manşetlerine internet üzerinden düşmüş haberler var.
Evet.
Ben ilk depremden sonra ilgili yerlere AFAD'a gittim, başvurdum. Hiç kimse gelip incelemedi diyor.
Gelmediler diyor.
Yani neyin doğru olduğu bile anlaşılmıyor. Kime göstermiş bu arkadaş onu anlamıyoruz. Bence açıkça şu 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 insanlar geldi, inceledi, bana bunları dedi desin. Böylelikle de ne olduğu anlaşılsın. Yani inceleyen bence ne AFAD'çılar ilk etapta incelettiği.
Doğru, doğru.
Hiçbir üniversite, yani teknik üniversite asla zaten böyle bir şey yapmazsa, yani başka bir üniversiteden hocaların da ben böyle bir şey yapacağına inanmıyorum. Bakın, hasar tespit etmek tabii ki sıradan bir vatandaş için korkunç bir şey, değişik bir şey filan ama bizim için inanın ki baktığınız zaman kolaylıkla karar vereceğiniz bir şey. Dolayısıyla hiçbir üniversite hocası bir binaya girip de hasarları görmezlikten gelip kullanılır demez. Tam tersine üniversite hocaları korkaktır.
Doğru.
Dolayısıyla ne yaparız biz? Endişe duyarız. Ya hafif gibi gözüküyor ama ya bir şey olabilir diye endişe duyarız.
Tabii. Te doğru doğru.
Bir, bir kere
Tereddüt varsa, tereddüt varsa aleyhte kullanırsınız. Yani işletme.
aleyhte, evet, biliyorsunuz bilim insanları şüphecidir çünkü.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla bir, birinci korkağızdır. İkincisi, hiçbir, bırakın hoca kadar hani e, konu hakkında tecrübeli olsun, hiçbir inşaat mühendisi de bir binaya girip de kaplamalı, alçıpanlı, asma tavanlı, kartonpiyerli bir binada hasar yoktur demez.
Tabii.
Hasar yoktur deyip altına imzasını atması için mutlak surette betonu görmek ister.
Mutlaka. Hocam peki siz oradan geçerken hani dışarıdan bir göz ucuyla baktığınız zaman otel faaliyette miydi?
Ay hiç ona bile dikkat etmedim. Biz çünkü neye bakıyorduk biliyor musunuz? Bütün o caddeler üzerinde, yani biz üç tane ana bulvarı gezdik.
Haritayı yapıyordunuz değil mi? Öyle bir şey söyle.
Evet, yani ne yapıyoruz? Evet, şu anda önümde altı katlı bina var.
Bu var.
Zemin artı bilmem ne. Taşıyıcı sistemi betonarme kolon.
Evet, evet.
Ondan sonra cephe gözüküyor mu? Çalışılabilir mi? Evet, işaretle. Yanda tek katlı kerpiç bina var. Okey, geç. Öbürü nedir?
Doğru.
Çelik bina filan. Anlatabiliyor muyum? Bunu yapıyorduk.
Yani Bayram Oteli'nin önünden geçtiğinizde e, yedinci gün, sekizinci gün falan mıdır? O zaman yirmi dokuzu, yirmi üçünde oldu, altı gün sonra.
Hayır, yirmi dokuz Ekim'de. Altıncı gün.
Acaba çalışıyor muydu, çalışmıyor muydu?
Çok muhtemelen çalışıyormuştur. Yani fotoğraflara bakmak gerekiyor. Bilemiyorum ama yani herhalde çalışıyordu.
Doğru, doğru.
Bir hafta neredeyse geçmiş bir durum.
Doğru. Peki hocam, e, çok aydınlatıcı oldu.
Evet.
E, Katkınız için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun.
İyi yayınlar. Hoşça kalın.